Volatilitesi açısından baktığımız zaman. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Ee, Şahap Bey, Merkez Bankası Başkanlığı yapacak e, kalibrede bir teknisyen. Dolayısıyla gerek bankacılık geçmişi, gerekse e, sonrasındaki akademik faaliyetleri itibariyle e, Şahap Bey'in tabii ki biz e, şu şeye yoruma katılıyoruz. Bir önceki başkanımızın da yaptıkları ve aldığı piyasadan almış olduğu kredibilite çok netti. Ve kendisine olan gö- e, teveccüh sektörün ve diğer çevrelerin gösterdiği te- teveccüh çok yerindeydi. Ama e, Şahap Bey'in de burada göstermiş olduğu şey şu: bizim politika olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde olmuş olduğu şartları e, farkında olduğumuzu bilin ve biz de özellikle de enflasyon karşısındaki duyarlılığımızı gösteriyoruz. Öyle olduğu için de biz bu işi e, hakkıyla bir önceki başkanımızın da Naci Bey'in de yaptığı gibi yerine getirmek kararlılığındayız mesajlarını veriyor ki zaten hatırlanacak olduğu üzere hemen cumartesi kendisi tüm banka başkanlarını, genel müdürlerini affedersiniz toparlayarak e, dövizdeki olası bir e, ani atağın önüne geçmek adına da çok yerinde hem telkin edici hem de işte onların görüşlerini alıcı ve piyasayla iletişimde olmanın gerektirdiği Merkez Bankacılığının ana kuralı malum biliyorsunuz. Oyuncuların tamamıyla iletişimde olmak ve onların kanaatlerine göre hareket ederek şeffaf bir görüntü çizmek. Çünkü daha öncesinde Merkez Bankacılığı ile ilgili Türkiye'mizde geçen sene yapılan en büyük kritik neydi Naci Bey'den önce? Daha şeffaf olunması, daha öngörülebilir bir merkez bankacılığı beklentisi vardı. İşte o noktada e, Şahap Bey'in yaptıkları çok doğru, doğru adımlar ve piyasayı sakinleştirici adımlar. Çünkü Merkez Bankası'nın paranın fiyatı ile ilgili atacağı adımların özellikle de bu Nisan ayındaki P P K toplantısının e, nasıl bir sonuç vereceği konusunda öngörülebilirlik çok önemli. Aksi takdirde ne oluyor? Öngörülemeyen bir gelişme olduğu zaman finansal piyasalarda net bir şekilde ne var? E, tepki var ve gereksiz bir volatilite var. Bu da tabii ülkeye hem döviz manasında hem de enflasyon manasında e, zorlu anlar yaşatıyor ki biliyorsunuz Naci Bey'in en büyük başarısı ne oldu? E, özellikle enflasyon karşısında ezilen Moody'ye net bir getiri, reel getiri e, sözü vermişti ve bunu gerçekleştirdi. Dolayısıyla şimdi sıra nereye geldi? Kurla ilgili bu e, Türkiye için çok sık, can sıkıcı olan, özellikle de işte ihtiyacımız olan, değil mi? Enerji ihtiyacımız ve diğer kalemler açısından Türkiye'nin sürekli bağımlılığı olan kurla ilgili gerekli müdahaleyi yapabilmek. Dolayısıyla Şahap Bey'in adımlarını canı gönülden destekliyoruz. Doğru açıklamalar, doğru ifadeler ve piyasa bunu sanıyorum müspet anlayacaktır.
Evet, aslında e, hemen e, geçtiğimiz hafta gelen açıklamalar da özellikle serbest piyasa, piyasa koşullarına dair açıklamalardı. Yine bugünkü e, açıklamalara baktığımızda Sayın Kavcıoğlu şöyle der: kurlar serbest piyasa, piyasa koşullarında arz ve talep dengesine göre oluşacaktır. Yine gündeminde rezervler e, vardı ve e, rezervlerle ilgili açıklamasını da takip ettik. Rezervlerin güçlendirilmesi hedefimizi koruyoruz açıklamasında bulundu. E, bunlar da tabii şimdi değil mi, borsa açılmadan önce de önemli açıklamalar, önemli vurgular Murat Bey. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi döviz rezervi konusu önemli. Ve tüm hem dışarıdan hem içeriden Türkiye'nin kredibilitesine bakan oyuncuların altını çizerek incelediği kalem. Bu swapların içerisindeki oranı çok önemli. Ben burada tabii uzman arkadaşlar zaten biliyorlar ama izleyicilerimiz açısından söylüyorum. Swapların artışı rezerv içerisinde şey değil, olumlu değil. Dolayısıyla bunu düşürmek lazım. Sayın Başkan da rezervlerin aynen Naci Bey zamanında olduğu gibi de güçlendirilmesi yönünde hareket edeceğini söylüyor. Bu noktada e, özellikle bu tip teknik kurumlara, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden önemli kurumlara yapılan atamalar konusunda e, iradeyi tebrik etmek istiyorum. Gerek sizin de programın başında bahsettiğiniz gibi Şahap Bey'in atanması dışında aynı zamanda borsamızda da benim de yirmi iki sene çalışmış olduğum e, çok önemli ve özel anlar geçirdiğimiz kuruma hem çalışanları çok mutlu eden hem de aynı zamanda brokerları, yani piyasada aracılık e, sürecinde katkıda bulunan teknisyen arkadaşlarımıza e, keyif veren bir atama yapıldı. Sevgili Korkmaz'ı Korkmaz bir arkadaşımızı da tebrik ediyorum bu noktada. Beraber çalıştığımız e, bir e, o manada e, ekip arkadaşım kendisi. Dolayısıyla bu atamalar çok doğru atamalar. Dolayısıyla yurt dışından da bakıldığında, yurt içinden de bakıldığında piyasa oyuncuları açısından bu çok önemli. Fakat Amerikan tahvillerindeki gelişmeler, ne kadar da Amerikan ekonomisi toparlansa da, yani işsizlik miktarının düşüyor olması, İşte efendim en son bir nokta dokuz trilyon piyasaya enjekte edilmişti hesap bazında. Hatta Sayın Biden şey dedi, ben dedi aynı zamanda üç trilyon dolarlık tekrar bir altyapı yatırımı konusunu, altyapı açısından da destek vermeyi düşünüyorum demişti. Bunların hep para miktarını arttırıcı olmakla beraber Amerikan ekonomisinin devinimini arttıran, güçlendiren gelişmeler ve bu tüm dünyaya pozitif bir imaj veriyor. Fakat sizin de bahsettiğiniz gibi dolar endeksindeki artış bu beklenmeyen bir gelişme. Bence burada kritik olan konu iç gelişmelerin ne kadar iyi bir manzara sunarsa sunsun dış gelişmelerin ne olacağı. Yani o noktada dış gelişmelerde Amerika Birleşik Devletleri'nin durumu, e, tahvillerin getirisinin artması sonrasında Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı bizim dolar manasında, yani kurun oynaklığı manasındaki en büyük sıkıntımız. Biliyorsunuz geçen haftalarda ne oldu? Bir anda bir nokta yedilere çıka-, e, ulaşınca Amerikan tahvillerindeki orta ve uzun vadeli tahvillerdeki getiri Türkiye'den çıkış söz konusu oldu. Bunun önüne geçmek mümkün değil. Ama şunu bize öğretti bu kriz. Yani iki bin on sekiz kriziyle de belki yer yer kıyaslamak mümkün Johnson olayın, şey olayındaki, bu rahip olayındaki. E, Türkiye Cumhuriyeti sermaye piyasaları yatırımcıları kendi kendilerine de borsa endeksini belli bir noktada tutabiliyorlar. Ve ben iki milyon iki yüze çıkan yatırımcı sayımızla beraber malum salgın sırasında e, ciddi bir artış oldu yatırımcı sayısında. Bu yani mecburiyetten olabilir, şartlardan olabilir, birçok açıklama yapıyorlar ama M K K kayıtlarına göre e, bu bize şunu getiriyor. Şu anki şartı, e, ortamı iyi kullanmak lazım. Yani bu yatırımcı sayısını indirmemek, onları daha önce yaşamış olduğumuz doksan dörtte doksan sekizde yaşamış olduğumuz gibi bir şekilde üzmeden sistem içerisinde tutmamız lazım ki e, yerli yatırımcımız tasarruf ihtiyacı içerisindeki sanayimize para aktarımı sonucunu veren, e, destek anlamına gelen bu şeyi, konjonktürü muhafaza etsin. E, ben olumlu bakıyorum çok. Fakat Amerika'daki bu özellikle tahvil getirilerinin yükselmesi e, otomatik olarak Türkiye gibi tüm dünyadaki gelişmekte olan ülkelerden bir kaçışı ve Amerika'ya gidişi getiriyor. İşte bu tabii üzerinde düşünülmesi gereken de topyekün e, ne yapılması gereken, e, stratejik olarak tavır alınması gereken gelişmeler. Ama tabii içerideki bu doğru atamalar, liyakata uygun atamalar e, çok şey manidar. Tabii ki piyasalar öngöremedikleri gelişmelere net bir şekilde tepki veriyorlar. Ama sadece günlük getiriler, günlük kazançlar değil, orta ve uzun vade bakmak gerekiyor. Önümüzdeki enflasyon canavarı, bu canavarın yenilmesi için e, topyekün bir tavır gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Murat Bey, az önce dolar endeksine de değindiniz. Şimdi daha iyi anlayabilmek ve anlatabilmek adına tekrar e, o noktaya dönmek isterim. E, Amerikan on yıllıkları değer kaybetmesine rağmen dolar endeksi neredeyse doksan üç sınırında. E, şu anda dolar T L tarafına baktığımızda ise e, cuma günkü kapanışın altında sekiz sıfır altılara kadar geldi. E, peki bu tabloyu, yani içerideki açıklamaların bir etkisi olmadı ya da olamaz demektense bir yandan da dolar endeksine bakmakta fayda var değil mi? Çünkü küresel çapta dolar değer kazanmaya devam ediyor.
Evet, şaşırtıcı olan bu. Yani sizin de demin bahsettiğiniz gibi e, bu özellikle yeni paketle beraber, yeni üç trilyonla beraber, ki bunu nasıl dağıtacakları konusu net değil. Yani normalde A B D'nin özelliği paketlerde ne yapmakta? Doğrudan doğruya e, vatandaşın cebine kadar da ne yapmakta? Parayı iletmekte ki o yüzden mesela işte çok ilginç e, geçenlerde yaşamış olduğumuz GameStop gibi e, işte Reddit denen bir sosyal mecra üzerinde toparlanan, ondan sonra da Robinhood gibi e, şeysiz sıfır komisyonlu e, mecralarda alım satım yapan kitlelerin bir anda işte küçük balıklardan neye işte, e, yırtıcı balıklara dönüşmelerini, piranalara dönüşmesini izlediğimiz on yedi dolarlardan beş yüz dolarlara GameStop'un çıkması gibi sonuçlar yaratıyor. Yani ortada dolaşan bir para var. Ki biliyorsunuz kripto paraların da beslenmesine sebebiyet veren bu dolaşımdaki Amerikan doları daha ziyade. Gerçi Türkiye'nin yatırımcısı da yapılan istatistiklerde ilk dört içerisinde çıkmış e, Türkiye'deki e, kripto para meraklıları, ki bunu lehte bir şey olarak söylemiyorum. Çünkü kripto para o manada bir e, şey, e, ülkenin kalkınmasına gideceği yerde para, sermaye piyasası yoluyla, hisse ve tahvil yoluyla nereye gitmiş oluyor para? E, bir şekilde kontrolsüz bir alana gitmiş oluyor. Bir gayya kuyusuna, bir dibe, bir karanlık noktaya gitmiş oluyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Amerikan dolarındaki artış hem yatırımcı sayısını arttırıyor hem de yeni yeni alternatif e, varlıklara merakı arttırıyor. Özellikle de işin içerisinde gençlerimiz varken.
Toparlamak gerekiyorsa bu durumda D X Y endeksi, özellikle Amerikan dolarının miktarının hem likidite manasında hem de sanalda artıyor olması nihai tahlilde şu var öngörümüzü destekliyor. Öyle ya da böyle Amerikan dolarının ne yapması gerekiyor? Değerinin kaybet, değer kaybetmesi gerekiyor. Fakat özellikle Fed Başkanı'nın kalkıp da yavaş yavaş sizin de bahsettiğiniz gibi diğer dünya büyük e, müesses nizam kurucusu olan e, dünya devletlerinin merkez bankalarının kalkıp da e, net bir şekilde artık tahvil alımlarından vazgeçeceklerini ve enflasyonda artış beklentilerini dillendirmeleri, özellikle Fed Başkanı geçenlerde böyle bir açıklama yaptı. İşte yüzde ikileri bulduğu zaman e, enflasyon otomatik olarak biz de ne yapacağız? E, tahvil alımlarından vazgeçeceğiz tarzı ki bize şeyi hatırlatıyor. Bernanke zamanında yaşanmış olan benzeri bir gelişmeyi hatırlıyor. iki bin üçlerdeydi sanıyorum. Dolayısıyla bu olay yüzünden e, e, sanıyorum görece bir ne var? Amerikan dolarında değer var. Yani